Gözlerinden okunuyor. Beni seviyorsun, beni seviyorsun. Sözlerim seni ele veriyor. Sen de istiyorsun, sen de istiyorsun. Eninde sonunda benim olacaksın. Hadi naz yapma. Sevgiyi aşkı bende bulacaksın. Yabana atma. Bıktırma, utandırma. Yeter beni kızdırma. Gel artık kollarıma. Gül döktü kollarına. Gel gündüzde gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gel gündüzde gece olalım. Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım. Gel beraber mesut olalım. Gel.